Selamünaleyküm değerli izleyiciler. En'am suresi 17. bölümle devam ediyoruz. Gene tefsir. 105 ve 106 ayetlerin tefsiri. Buradaki zikir ve zebur ve arz kelimelerinin anlamları konusunda müfessirler farklı görüşler ileri sürmüşlerdir. Bizim de tercih ettiğimiz görüşe göre zikir kelimesi Hazreti Musa'ya indirilen Tevrat'ı, Zebur Hazreti Davud'a indirilen kitabı, arzda genel olarak yeryüzünü özel olarak da anlatılan konu ve olayla ilgili yeri ve bölgeyi ifade etmektedir. Buna göre Allah Teala adı geçen kitaplarda ve Kur'an'da dünyada kötülerin ve kötülüğün sürekli olarak payidar olamayacağını, iyiliğin asıl, kötülüğün ise arızi olduğunu, hakimiyetin eninde sonunda iyilerin eline geçmesinin mukadder bulunduğunu haber vermiştir. Burada geçen zebur, zikir ve arz kelimeleri farklı anlamlarda da yorumlanmıştır. A. Zebur, Hazreti Davud'a vahyedilen kitap. Zikir, Tevrat ve arz da dünya veya mücadele bölgesi olan yerdir. B. Zebur bütün peygamberlere gönderilen küçüklü büyüklü kitaplar. Zikir vahyedilen kitaplarda yapılan uyarılar veya levh-i mahfuz. Arz da cennettir. 105. ayetteki yeryüzü iyi kullarıma kalacaktır ifadesi Hazreti Davud'a nispet edilen mezmurlarda da hemen aynı şekilde yer almaktadır. İyi diye tercüme edilen salih kelimesi iyi, düzgün, sağlam, erdemli, uygun manasına gelmektedir. Yeryüzüne veya iyilerle kötülerin mücadelesine sahne olan bölgeye sonunda kimin hakim olacağı, Allah'ın mülkünün nihayetinde kime kalacağı veya ebedi mülk olan cennete girmeyi kimler hak edeceği konusunda açıklık getiren bu ayeti şu şekillerde yorumlamak mümkündür. Genel olarak tarihte olup bitenlere bakıldığında her zaman iyilerin, salih kulların hakim olduklarını söylemek mümkün değilse de eninde sonunda onların kazandığı ve kötülerin hem servet hem de egemenliklerine varis oldukları dünyada hayatın ve bu sayede devam ettiği görülmektedir. Peygamberler tarihte zalim hükümdarlara ve güç odaklarına karşı mücadele eden peygamberler ile onların salih ümmetleri kurtulmakta, düşmanları ise ya mağlup veya helak olarak tarih sahnesinden çekilmektedirler. İslam tarihinde de Hazreti Peygamber'e karşı çıkan ve ona her türlü zulme baskıyı uygulayan inkarcılar sonunda mağlup ve perişan olmuşlar. Onların mülkü ve memleketi Müslümanların eline geçmiştir.
2. Kıyamet yaklaşınca Allah Teala dünyayı ıslah etmek, yeryüzünde düzeni, huzuru, adaleti ve adil paylaşımı hakim kılmak için bazı kullarına görev ve imkan verecek. Bunlar dünyaya egemen olarak vazifelerini yerine getireceklerdir. 3. Bu fani dünyanın arz, yerine gelecek, varisi olacak olan öteki dünyadır. Ahiretteki arzdır. Öteki dünyanın ebedi mutluluk alanının adı cennettir. Bu dünyada salih olan kullar Allah'ın rızası ölçüt olmak üzere iyiler, erdemliler, düzgün insanlar cennete girecekler ve böylece her iki arzın varisleri onlar olacaklardır. Evet sevgili izleyiciler, 17. bölümümüzü tamamladık. 18. ve sonuncu bölüme kadar esen kalınız.